Arkadaşlar merhaba. Bu elimde görmüş olduğunuz son teknoloji ürünü Arduino Nano Shield. Bunu ben geliştirdim arkadaşlar Nano için. Ee, üzerinde birkaç tane modül var, sensör var ee, ya da gösterge var. Soldan sağa doğru sıralayacak olursak ledler var. yedi tane ledimiz var. yedi segment display'e paralel olarak çalışıyor. Burada bir direnç grubumuz var. Buradaki ledleri ve e, display'i koruma amaçlı. Burada bir tane butonumuz var. Çapraz iki buton. Yani ilerideki uygulamalarda, yapacağımız uygulamalarda butonları ileri geri ya da yukarı aşağı saydırmak için kullanabileceğimiz. Bu, bu tarafta ayrıyeten işte mesafe sensörü için bir çıkış koyduk buraya. Servo için bir çıkış koyduk. Ayrıyeten Bluetooth için ayrı bir çıkışımız var bu grupta. Sol taraftaki grupta. Ee, ortaya geldiğimizde ortada illaki bir Arduino Nano'nun gireceği nokta var. Burası Nano'nun bulunacağı nokta. Burası da besleme dediğimiz yer. Besleme ne anlama geliyor? Tabii ki şu anlama geliyor. Besleme dediğimiz şey devreyi illa bilgisayar bağlantısı olmadan dışarıdan harici gerilimle ya da e, harici beslemeyle kullanabilmek için e, giriş noktamız var. Burada yetmiş sekiz sıfır beş kullanıyoruz. E, regüle etmek için, yani Arduino bildiğiniz gibi e, beş voltla çalışıyor. Bu beş voltu e, oluşturabilmek için bir yetmiş sekiz sıfır beş kullanmışız. Burada bir sensörümüz var. Bu L D R, bildiğiniz üzere L D R e, ışık sensörü ya da aydınlık sensörü diye geçiyor. Light Depending Sensor. E, burada yine dirençlerimiz var. Ayrıyeten burada I kare C bağlantısı var. Bildiğiniz gibi I kare C e, bir bağlantı protokolü. İstediğimiz sayıdaki modülü, I kare C ile çalışan modülü buradan e, shield'imize bağlayabiliyoruz. R G B modülü var. R G B e, istediğimiz renkte e, ışık oluşturabilmek için. Potansiyometre var. Dışarıdan Arduino'ya ayar e, yapabilmemiz için kullan-, kullanacağız. E, burada bir de buzzer'ımız var. En sevmediğim, Arduino'da en sevmediğim uygulamalardan bir tanesidir. Buzzer uygulaması, e, ses elde etmek için kullanacağız. Ayrıca burada bir de e, butonumuz vuruyor, bulunuyor. Şurayı söylemekten söylemeyi unuttum. D bir ve D iki pinlerini bu şekilde dışarıya, yani buradan Arduino'nun üzerinden geldik dışarıya aktardık. Bu aktardığımız D bir ve D iki pinlerini istediğimiz şekilde kullanabilmek için, yani e, kenardan kullanabilmek için buraya aktardık. Ayrıca burada bir sürü ekstradan çıkış kullandık. Gördüğünüz üzere Arduino'nun kullanacağı pinlerin haricinde harici pinlerimiz var. Görüyorsunuzdur muhtemelen. Bu pinleri, e, ekstradan yerleştirmiş olduk. Şimdilik, e, kartımızın tanıtımı bu kadar. E, bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle.